Of ya, canım çok sıkkın ya. O ne? Bir ses mi geliyor? O ne? Makina gitmiş. Ama çamaşırlar yıkanmış. Toplarım şu çamaşırlara. Aferin top. İyi başardın. Kaldı mı bir şey ya? Bir şey kaldı mı? Yok. Çamaşırlarım çok güzel kurutur ya. Tamam top, artık gidebilirsin. Şuna bak. Şu çamaşırları şuraya koyalım da.
Yoksa ondan korkuyor musun?
Benim makinem mis gibi be. Şuraya gideyim. Rahat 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 biz futbol oynuyorum ya.